Milliyetçi Hareket Partisi açık ve samimi teklifimiz şudur. İlk olarak memur maaşlarına ilavesi planlanan sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısıyla emekli maaşlarına yansıtılması beklentimiz ve talebimizdir.
Yüzde yirmi beş e, Devlet Bahçeli dahil, memur sen de dahil, çalışanlar dahil kimse tarafından yeterli görülmüyor. Yani bunun değişme ihtimali var mı? Arttırılma ihtimali var mı? Yarın genel kurula ineceksiniz. Orada e, emeklilerimizden gelen talepler doğrultusunda arttırabilir miyiz? Böyle bir şey olabilir mi?
Elbette bizde de çok sayıda bu mahiyette bahsettiğiniz gibi e, çok itirazlar geldi, talepler geldi.
Doğru.
Oransal manada beklentinin daha fazla olduğunu söylediler. Mümkündür elbette, yani bizim e, bu manada emeklilerimizin, e, çalışanlarımızın özellikle enflasyona ezdirilmemesi, onların ekonomik refahının ve özlük haklarının daha da çok artırılması noktasında elbette bizim gayretimiz ve çabamız olacaktır. Ancak bizim bütçe imkanları dediğimiz bir denge de var. Yani bizim bunu sürdürülebilir manada makroekonomik dengeleri bozmadan sistem içerisinde, bütçe kalemleri içerisinde belli noktalarda da e, tasarrufta bulunarak e, farklı kalemlerin de oluşturulmak suretiyle daha fazla verilmesini biz de arzu ederiz. Ancak bizim yüzde yirmi beşe çıkartılması noktasında da hakikaten hem Maliye Hazine Bakanlığımızın bürokratları hem Çalışma Bakanlığımızla beraber çok ciddi bir çaba sarf ettiler.